Çocukluğumun en korkutucu olayını oturduğumuz mahallede bulunan, uzun zamandır terk edilmiş olan o boş evde yaşadım. Evin bahçesini çok severdim. Çeşit çeşit meyve ağaçlarıyla doluydu. Evde kimse yaşamadığı halde sanki biri onları düzenli olarak suluyor, bahçenin bakımını yapıyor gibiydi. Her yıl bolca meyve verirdi bu ağaçlar. Annem de dahil olmak üzere mahallenin tüm kadınları çocuklarını o eve gitmemeleri konusunda hep uyarırlardı. Hatta sokağından bile geçmemiz istenmezdi. Fakat çocukluk işte. Yapma denince inatla daha çok yapasım gelirdi. Her gün okul çıkışı özellikle yolumu o evin önünden geçirirdim. Bahçeden dışarı taşmış ağaçlardaki meyveleri koparır, yavaş yavaş yiyerek eve giderdim. Bir gün yine evin önünden geçerken aklıma bir muzurluk geldi. Kopardığım erikleri evin camına doğru atmaya başladım. Birinci erik ulaşmadı. İkinci erik de ulaşmadı. Üçüncüsü evin camına çarptı. Ne yapacağımı şaşırıp beklemeye başladım. Acaba ne olacaktı? Birden kafama bir şey çarptı. Boynumu eğip bakınca yerde bir adet erik gördüm. Attığım erikleri biri geri fırlatıyordu bana. O kadar korktum ki çığlıklar içinde koşmaya başladım. Evime ulaştığımda nefes nefese kalmıştım. Hiç kimseye bir şey söylemeden hemen odama gittim. Çantamı çıkarıp üstümü soyunarak kendimi yatağa attım. Hem korkudan hem de yorgunluktan titriyordum. Acaba kim vardı o evde diye düşünürken ağır bir uyku bastırdı ve uyuyakaldım. Rüyamda yaşça benden biraz daha küçük, çok güzel bir kız, o eve sakın bir daha gitme derken aniden ter içinde uyandım. Okul çıkışlarında artık kesinlikle o yoldan geçmemeye karar vermiş olmama rağmen bir müddet sonra merakım tekrar ağır basmıştı. Bu sefer korkumu yenebilmek için yanıma tılsımlı olduğuna inandığım taşımı da almıştım. Beni koruyacağına o kadar emindim ki büyük bir güvenle evin oraya gittim. Tam önünden geçerken yan gözle de bahçeyi ve evi süzüyordum. Birden ağaçların oradan çıkan bir martı çığlıklar atarak üzerime doğru geldi.
Tılsımlı taşımla gelen cesaret martıyla birlikte gitmişti. Korkudan ağlayarak tüm gücümle eve koştum ve hemen odama kapandım. Kısa süre içinde yorgunluktan içim geçmiş ve uyumuştum bile. Gece rüyamda o kızı yeniden gördüm ama tam lütfen o evin önünden geçme diye beni uyarırken yine uyandım. Kızın aksine içimden bir ses sürekli o eve gitmemi söylüyordu. Çok istiyordum bahçesindeki ağaçların arasında dolaşıp tazecik meyvelerini yemeyi. Evin içine girip odalarını gezmeyi. Nerede ne var keşfetmeyi. Ama bir yandan da deliler gibi korkuyordum. Merakla korku arasında kalmıştım. İki duygu da çok güçlüydü. Bir gün annemin arkadaşları haftada bir gerçekleştirdikleri günleri için evde toplanmışlar, çay, börek, kek üçlüsü eşliğinde sohbet ediyorlarken yanlarına gidip hepsine tek tek bakarak mahalledeki boş evde ne var diye sordum. Niye herkes bu boş eve gitmekten korkuyor? Hatta kimse sözünü bile etmiyor, ettirmiyor. Neden? Hepsi bir anda susup bana döndüler. Hiç konuşmadan, gözlerini ayırmadan yüzüme bakıyorlardı. Sonra kendi aralarında fısıldaşmaya başladılar. Annem gelerek kolumdan tuttu ve beni yavaşça salondan çıkarıp odama götürdü. Beraberce yatağa oturduk. Saçlarımı okşayarak bana neler olduğunu sordu. Bir şey olmadığını, sadece merak ettiğimi söyledim. İnandı mı bilmiyorum ama içeride misafirleri olduğu için konuyu çok fazla uzatmadan, "Peki bakalım, yine de çok merak etme o evi. Derslerine bak sen" deyip odamdan ayrıldı. Annemin sözünü dinlemeye ve derslerime odaklanmaya karar verdikten sonra uzun bir süre boş evin sokağından bile geçmedim. Her gün okul çıkışı koşarak evime dönüyor ve ödevlerimi yapıyordum. Ancak yaz tatilinin gelmesi ve bolca boş zamanımın olmasıyla beraber aklıma sürekli rüyama giren kız gelmeye başlamıştı ve çok meraklanıyordum. Bir sabah uyandığımda ayaklarım resmen beni kendiliğinden boş evin önüne götürdü. Bahçe kapısı her zamankinden daha da büyük görünüyordu gözüme. Demir kapı tam karşımda tüm heybetiyle dikilmiş, beni yanına çağırıyordu. Bir adım daha atıp ellerimi kapının üzerine koymamla tüm vücuduma büyük bir enerji yayılması bir oldu.
Kapı adeta beni kucaklıyordu. Sıkıca sarılmışken bir anda konuşmaya başladı. Aynı anda hem sert hem de sevecen bir ses tonuyla "Bu ev senin, neden içeri girmiyorsun?" diye beni eve çekiyordu. Büyülenmiştim. Yoksa evine gelmek istemiyor musun, ha?
İstemiyor musun?
İstemiyor musun?
Bizi istemiyor musun?
Bizi istemiyor musun? Bizi istemiyor musun?
İstemiyor musun?
Karşı koymak imkansızdı. Çekinerek kısık bir sesle istiyorum dedim ve tam o saniye koca demir kapı gürültüyle yavaş yavaş açıldı. Bahçe buradan bakınca daha da geniş görünüyordu. Minik adımlarla yürüyerek etrafı incelemeye başladım. Ağaçlar ne kadar büyük ve yeşildi. Koyu yeşil. Dallarından çeşit çeşit meyveler fışkıran ağaçlara uzanıp birkaç meyve koparmak istemiştim. Ama tam o sırada arkamda bir koşuşturma hissettim. Dönüp bakınca iki çocuğun koştuğunu görüp ben de peşlerine takıldım. Neşeyle gülüşerek koşuyorlar, birbirleriyle şakalaşıyorlardı. Bahçede çocukların oynadığını görmek beni çok şaşırtmıştı. Hani bu evde kimse yaşamıyordu diye geçirdim içimden. O sırada çocuklar koşarak evin kapısına vardılar. Ben de onlara doğru koşuyordum. Daha doğrusu ayaklarım beni onlara götürüyordu. Tam evin önüne varmıştım ki çocuklar birden ortadan kayboldular. İçeri girip girmediklerini bile görememiştim. Elimi kapının tokmağına uzattım. Kapı kilitli değildi ve tokmağı çevirince gıcırtıyla açıldı. Yavaşça içeri girerken heyecan ve korkudan kalbim hızla çarpıyordu. Muhteşem şekilde döşenmiş bir ev vardı karşımda. Bütün duvarlar yağlı boya tablolarla doluydu. Her yerde kristal bardaklar ve avizeler vardı. Evden resmen zenginlik taşıyordu. Üst kata çıkan merdivenlerin altındaki şömineye doğru yürümeye başladım farkında bile olmadan. Yaklaşınca durdum. Dalmış bir halde şömineyi izliyordum. Aniden içinden alevler parladı ve rüyalarıma giren kız çocuğu karşımda beliriverdi. Kızgın şekilde bana bakıyor, "Seni kaç kere uyardım, neden geldin buraya?" diye hesap soruyordu. Şimdi benim yerime artık seni alacaklar. Ben bir şekilde burada kalmaya alıştım. Hem zaten yaşamıyorum. Ama sen hayattasın. Maalesef evdeki cinlere esir oldun artık. Sana olmadık şeyler yaptıracaklar. Etrafa kötülük tohumları saçacaksın. Ben ölü olduğum için tam istedikleri şekilde kullanamıyorlar beni. Bu yüzden yıllardır senin yaşlarında bir çocuğu bu eve çekmek için uğraşıyorlardı.
Ama mahalledeki hiçbir çocuk senin kadar meraklı çıkmadı diye bağırmaya devam etti. O kadar korkmuştum ki gözyaşları içinde kapıya koştum. O sırada arkamdan kahkahaların yükselmesiyle aklımı yitirecek gibi oldum. Kapıyı açmak için çırpınıyordum ama bir türlü olmuyordu. Bir anda arkamdan gelen kahkahalar acı çığlıklara döndü. Korkmama rağmen merakıma engel olamadım ve arkamı dönüp baktım. Odanın öbür ucundaki şöminenin yanında duran kız çocuğu evi ateşe veriyordu. Göz göze geldik. Kurtar kendini diye fısıldadığında sanki kulağımın dibinde konuşmuştu. Eliyle uzaktan işaret yapmasıyla kapı hızla açıldı. Tüm gücümle koşmaya başladım. Nasıl eve vardığımı hatırlamıyorum bile. O halimi görünce panikle üzerime koşan anneme yolda köpek kovaladı dedim ve odama geçtim. Yatağa uzanıp saatlerce tavanı izledikten sonra uyuyakalmışım. Ertesi gün tüm mahalle boş evde çıkan yangını konuşuyordu. Neler olduğuna dair herkesin farklı bir teorisi vardı. Gerçekte olanları anlatmayı çok istedim fakat deli damgası yememek için sustum. Yıllarca sustum, içime attım. Sonunda yaşadıklarımı paylaşıp az da olsa yükümü azaltmaya karar verdim. Dalga geçeceklerinden korktuğum için arkadaşlarımla konuşamıyordum. Ama beni tanımayan birine anlatmaya hazırdım artık. Kulağa eski kafalı gelecek biliyorum ama ben mektuplaşmayı çok severim. Bu yüzden bu satırları yazıp isimsiz bir zarfla tanımadığım birinin posta kutusuna koyuyorum. En azından başıma gelenleri artık benden başka bilen biri daha olacak. Bu arada laf aramızda ev yandıktan sonra hayatımı kurtaran kız çocuğuna ve cinlere tam olarak ne olduğunu hala çok merak ediyorum. Ya sen?